yirmi iki kırk beş civarında elektrik arızası nedeniyle kafes arıza yaptı. O, yaklaşık otuz beş arkadaşımız içindeydi. Onlar da kurtarmayla şu an çıkarıldı. Bir grubu gelip işletmeden çıkarılıyor, bir grup da buradan çıkarılıyor. Şu an arkadaşların gelikten bir kısmı geldi. Şu an öbür arkadaşlar da geldi. Arıza şu an nedeni belli değil şu an. Elektrik arızası. Ne zaman yapılacağı da belli değil. Şu an servis aracıyla gece işler yönlendiriliyor. Üçüncü vardiya yirmi dört sıfır sekiz. Şu an durum bu kadar şekilde.
İşçilerimizin herhangi birinde hiçbir...
Herhangi bir sıkıntımız yok çok şükür. Aynen.
Teşekkür ederim başkanım.
Rica ederiz.